Selam herkese. Herkes bugün noodle yapacağız. Hem de markette. Açalım. Sosları içine koyacağız. Bir şey sos sanırım.
Cips gibi bir şey aldım. Ha, Pringles var.
Hadi açıyoruz. O sırada ben de bunu açayım. Sanırım baharat.
Sen yarın kaçıncı? Anne ben ne dedim?
Peynir kokuyor. Biz peynirli aldık.
Sen erkek karşında
Tamam, şimdi sıcak su koyalım.
Odun kokusu ya.
Biraz daha. Heh. Yeterli mi? Nasıl karıştıracağız? E, bu çubuk değil mi?
No, no, no. <laughs> Aç.
Sen arkadaş taşındı.
Böyle eriyecek.
Bugün kaçıncı şimdi? Bak. Sen
Böyle eriyip yiyeceğiz. Şöyle bir şey oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like etmeyi, abone olmayı
Anne şimdi, anne şimdi beni tek. Anne şimdi, anne.